Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BrosEfe kanalının sahibi Efe Sınar. Bugün yine Nulls Brawl Alpha oynuyoruz. Geçen sefer attığım o köpeklerimizin olduğu video telif yemiş. Ya attığım gibi saniyesinde telif yedi. Kafayı yiyecektim. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada Mortis'i 1000 yapmıştım da düştü daha demin bir. Neyse. Hangi karakterle oynayalım? Gale oynayayım biraz. Yenildim <laughs> zaten daha demin. Çok akıllı bir şekilde oynadığım için. Neyse. Başlayalım. Hadi bismillah. Şöyle. Gale aksesuarı olunca ki taktiğimiz. Kahramanınız. Hop. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak hele. Hele hele. Hele hele bana hele. Anam. Bak bak bak. Trampolin. Hayır ya. Hayır ya. Ama ya. Ama ya. Golü yedik. Poku da yedik. Bebeğe dönüştüm iyice. Şöyle hop bir. Ya şuradan karşıya atsan geberir misin? Ne olur? He ne olur? Beni birazcık mutlu edesin. He ne olur? Yalnız hareketi kes. La ben öylesine döndüm, bu da dönüyor. <laughs> Gel buraya çocuk. Haş. Hay senin açacağın yere ben Sprout. Sprout. Yalnız Sprout bize kışkırtma mı yapıyor ya? Neyse. At çocuğum. Oynaşma çocuğum, bak delilik geliyor. Yine kafası gitti, babasına çekti. Bir doğru çocuğum. Berkcan yeter, şuraya da çıldıracağım. Al oğlum onu, al al. Ağzına ettim reality. Ahırlı. Hop. İşte bu be. Hop tirnay tirnay nom tiri tiri tirnay nom. Kendim bir Gale Pro'su olduğum için arkadaşlar. Yani internette kastığı için arkadaşlar.
Bıktım bu internetten. Helal lan, nasıl aldın onu? Hobatavi. Ne oldu lan? Ne oldu Ziya? Beni yakamadın. Ha, bizim adam gözümün önünde gitti ya. İçim acıdı benim. Oha, nasıl biliyorsun orada olduğumu? Pis hileci. Hileli Brawl Stars'ta hile açmış. Alçak karı. Gel buraya. Gel buraya çocuğum. Okey. Bak ya. Almayayım top ben, değil mi? Şu Efe'nin ayağı bir top görmesin, değil mi? Gol atarsan adamsın. <laughs> Adamlığını kurtardın hadi. Evet. Tırnay tırnay nom tiri tiri tırnay nom. Kimle oynayak? Şöyle. Biftek. Canım her gece çeker. Biftek. Şali. Ultili şali. Hop, ne oldu Ziya? Allah Allah, seni mi? Aga be. Pis creeper. Aga be. Arkadaşlar bu arada Minecraft gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu arada dünkü videoya aboneme göre bayağı güzel bir izlenme geldi. Eğer köpekler oynarken bir daha çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sadece NULLS BRAWL Alpha videoları değil, ayrı ayrı videolar da gelecek bu kanalda. Yani onda da şüpheniz olmasın. NULLS BRAWL Alpha oyuncusu yazdım da. Yani ana kanalıma da gidip bakabilirsiniz. Efe Sınar yazın. Çıkar. Yani orada gerçek Brawl Stars'ım da var. Hatta şu an 15.000 kupayım da o kanala fazla video atmıyorum. Yani ders. Bugün de daha demin ödevlerimi bitirdim attım zaten bizim ödev grubuna. Orada ondan dolayı şu an oynayabilirim. Yani sıkıntı olmaz. Siz de derslerinizi bitirip oyun oynayın. Daha iyi olur. Kendi kalene gol mü attın? Allah'tan 0 kupa. Ama Freaks'e bu ne lan?
Oy. Ay mani mani Allahu Ekber. Ama ya. <laughs> Ben de sinirleneyim. Arkadaşlar bu arada ben hayvanları çok seven bir insanım. Yani kendimin de bir tane köpeği var zaten o videoda. O büyük siyah beyaz olan benimdi. Diğeri yavrusu değil bu arada, o küçük siyah beyaz. Yani merak edenler olursa diye söylüyorum. Çünkü o siyah beyaz bizim komşunun sahiplendiği Rus finosu. Benim köpeğim annesi av köpeği kırması, babası da çoban köpeği. Yani zaten çok garip bir melez olduğu için çok garip huyları da var. Çobanlık yaparken koyunları yiyeceğim mi, avlayacağım mı diye yani düşünür ya. Yani siz köpeklerinizi böyle melezler yapmayın. Çok garip melezler. Mesela pitbull üretilirken süs köpeğiyle bulldog, teriyerle bulldog olmuş. Yani sonra köpek çok inatçı oldu. Yani garip değil de zaten herkes üstüne şey yapıyor, gidiyor köpeğin. Yani ondan dolayı köpeklerinizi kırmayın. Özellikle pitleri. Çünkü pitleri kırarsanız onların durumu çok kötü oluyor. Köpeğin kafası falan karışıyor. Ondan dolayı yani köpek yapacaksanız doğru dürüst kırabilirsiniz. Yani öyle abuk subuk değil de. Mesela benim köpeğim garip bir kırma. Yani bir kardeşi var, kangala benziyor. Diğer iki kardeşi var, ne yazık ki zehirlediler, öldü. İşte zehirlediler annesiyle birlikte. Ne yazık ki onu da anlatayım birazdan. Onlar da annesine çekti benim köpeğim gibi. Bu arada köpeğimin videosu sadece bu kanalda var ha. He, söyleyeyim. Bizim adamı kurtardığımıza göre. Neyse. Anlatayım şimdi olayı. Arkadaşlar bu köpekler o oldukları bahçede salınık olarak duruyorlar.
Ondan dolayı da yani istediği yere gidiyorlar. İstedikleri yere gidince de bunların durduğu yerin yakınında bir tane piknik alanı var. Orada da yani insanlar var. Onlar gidiyor oraya. Kalan yemeklerden yiyorlar. Falan filan işte. Ondan sonra hangi gerizekalı olduğunu da bilmiyoruz. Gelmiş zehirli et mi vermiş artık ne vermiş? 3 annesi ve diğer iki kardeşini zehirlemiş. Ne yazık ki. Yani böyle kötü bir anısı da var. Diğeri zaten bizim köyde kuzenim de. Bir de bizim sokakta 3 tane köpek var. Bir de kedi doğurmuş. Yani onun videosu gelir mi bilmiyorum. Ya ben bile daha yavruları görmedim ama 3 tane yavru olduğunu söyledi komşumuz. Yani 3 tane yavru çok tatlılardır diye umuyorum. Annesini de biliyoruz. Bizim adı Kirliydi. Onu sakatken buldular. Yani ayağı falan sakatken böyle ayağının arka taraftaki eti yoktu. İşte iyileştirdiler Allah'a şükür. Yani doğum yaptı. Yavruları da abi izin verirse çekeceğim. Yani çok güzel yavruları olacağını düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir kedi. Bir de bizim sokakta Babi diye bir tane, o kahverengi zaten Babi de. O da kızana gelince onun kocası var. <laughs> Hazırda. Onunla eşleşecekler. Bir de arkadaşlar aklımda bir sürü seri fikri var. Mesela gerçek Brawl Stars'taki bug'lar Nulls'ta da oluyor mu? Tarzı şeyler. İşte. Öyle bir seriye başlayalım mı? Onu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de neden facecam'le videolar gelmiyor diye soracak olursanız diye söylüyorum bunu da. Arkadaşlar çünkü ben Mobizen'le çekiyorum biliyorsunuz. Mobizen'de şeyi açınca, ben de kamerayı açınca video kendi kendine kapanıyor. Ve bütün emeklerim mahvoluyor. Yani ana kanalımda ben bunu yaşadım. Hatta karakter çıkarmıştım. Ama gitti. Ben nereye gol attım? Allah Allah.
Şimdi nerede bunlar? Gelsin birisi. O ne lan? Oha, bakı gördünüz mü? Çok garip bir bug. Dynamike tam zıplarken cin çekerse ne olur? Hadi bakalım. Böyle bu tarz şeyleri de denememi isterseniz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Dynamike uçtu. Resmen uçtu. Baya garip bir şey. Bizim orada ne oluyor ya? İnşallah sesleri falan gelmiyordur. Bismillah. Öldüm. Öldüm. Ne oldu? Ne oldu? Bu maçtan sonra da bitireceğim. Gol yemememiz lazım. Nerede o? Gel buraya. Ben seni mi çağırdım ya? Tabi hata ben de unuttum da onların gelebileceğini. Bak yenisini koymuş ya. Ağzına tüpürük bombası attım. Haş. Neyse kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim koltuğa burada. Piu, piu, piu yapıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.